Anne, anne.
Ne?
Anne, anne.
Eldiven.
Eldiven mi?
Evet.
Görmedim.
Bu eldiven. Aa, yanağımı bırak. Beni yeme lütfen. Seni yiyeceğim. Hayır, beni yeme lütfen, yeme beni. Seni yemek istiyorum. Aa, kurtarın, beni yedi. Beni yedi. Kocaman da ağzı var, yanağımı ısırdı.
Baba.
Kurtulmam lazım. Kurtuldum. Seni sevmiyorum. Sen beni ısırdın. Ama ben seni yine yemek istiyorum. Hemen kaçmam lazım. Nereye kadar kaçabileceğini düşünüyorsun? Ben seni yine yerim ki.
Ya.
Hemen kaçmam lazım. İmdat. Kaçıyor şu an. <laughs> Kaçıyor şu an. Şurada tatlı bir bebek var. Onu mu yesem acaba?
Elimi ye.
Elini yiyecek. Yiyeceğim. Aa, benim kızımı bırakır mısın? Kızımı neden yedin?
Yaktım.
Bıraktın mı? Aferin. Kurtuldun mu? Kocaman ağzı var, değil mi?